Sabah sabah dur. Ne oldu oğlum sabah sabah? Ah! Oğlum ne oluyor? La la. İşinize baksanıza. Ben çağır sizi şurada bekleyelim.
I am staying at my friend Juan Del Pringle's house. As I was running away from cops, I fell and scraped some of my foreskin off.
Öldük.
A guy named Garfield.
Böyle işte. Koş. Oradalar, oradalar, oradalar. Portakal Bey. Portakal Bey. Ananı s**eyim. Portakal Bey. Portakal Bey. Her yerdeler. Her yerdeler. Her yerdeler. Her yerdeler. Her dergeler. Aynen kardeşim.
I was in prison. My baby mama Shaniqua Anderson told me to pay child support.
Oğlum ne oluyor? Bu beklemişten kaçıyor. An iki iştir ana. Üf bebeğim, Patrick Batman çok havalı. Ya aga siz benim oradan döneceğimizi aynen kardeşim. Adult Cyberpunk Edition. Siz benim oradan dolanacağımı nereden biliyorsunuz? Ay, normal koşarken öldürebiliyorlar mı? Evet. Bot hızı çünkü ben bot hızını biraz sonra. Anın. Çok iyi bir şarkı. Bismillah, daha yeni doğduk. Hani. Oh! Neyse. Bence çaresiz şu köşede bekleyelim. O salak kafalı beni öldür anladı. Amına kodum beyaz cini. Ben burada çaresizce beklesem ve zıplasam beni ilk önce bu salak portakal mı öldürecek? 7/24 MC oynadıktan sonra gelen pişmanlık hissi şu portakal ya. Sabah akşam Lola yaptığım tekrar şekli. Ay portakal. Sabah akşam Lola oynarsan öyle olur. Sabah akşam Lola oynarsan tabii öyle olur gözün gözüsü. Neredeler? Gelirsiniz yarra anı. Ya korktum oğlum. Böyle çıkmazsa jumpscare yedik amına. Bir tane Nikon'la. Ya ben neden kaçamıyorum? Ben neden kaçamıyorum? R R R R Giga chat. <laughs> Neyse. Anamadık anla, anaya anla, anamadı. Köpke, Adalı köpkesi. Adalı köpkeleri. Adalı'nın iki tane köpkesi var. Balık değil. Balık değil. Balık değil. Köpek anı. Ya dur. Şurada bir giga chat bir sohbet. Selam chat, ben Adal. Böyle mi diyordur? Amına gelirsin. Gelirsin. Küçük gözlüsü. Sabah akşam oynadıktan sonra gece aynadan kendime baktığımda gördüğüm şekil veya silüet. Gelirsin. Geliyor. Çocuğu geliyor. O çocuğu geliyor. Ben buradan bence sıyrılabilirim. Ya aga nedir amına? Talinle götünü yıka sen de derimle götünü yıka sen de. Anan. Gelme. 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 Şükür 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 şükür. Stop stop. Anam. Anam. Hadi gaz veriyorsun kardeş. Ara gaz veriyorum. Kötü olduk.
My goofy uncle.
Sasam, sasam, aynen kardeşim sasam sasam. Sasam şişti be ya. Da kısa da kasa. Aga be yakalandık. Şalgamım benim. Şalgamım. Baksana. Agalarda keyif grubu maalesef ki çöktü. Eski şartı artı mızrağım vardı, onu götüne soktu herhalde, neyse.
Anın. Aga başım ağrıdı ya. Ne yapayım kardeşim? Kapatmak zorunda kaldım. Bu arada cidden ağrıdı ya. Başım şişiriyor. Başım şişiriyor. Başım.